Düşmesin. Afiyet olsun. Aa, ne yaptın, bitirdin mi? Buradaymış sen de senin dondurma. Aa. Tek top çilekli dondurma geliyor sana. Efendim hoş geldiniz.
Ne oldu Bekir Ali?
Aha düşürdük ya. Tüh, cebine mi gitti, ne yaptı? Yakışıklı merhaba. Küstü.
Vereyim ya. Ah.
Elis'te.
O da çilekli. Hı, sen bakayım tutabilecek misin?
Evet, sen hızlı bir adama benziyorsun. Hadi ama. Hızlı olur ama. Hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar efendim. Bitirdin mi? Buradaymış abi dondurma. Aa, burada burada.
Bıyıklı kaldı burada.
Afiyet olsun. Ne yaptın?
Aa, nerede oğlum?
Aha düştü. Nereye gitti? Geldi. Afiyet olsun ama pardon.
Şeker yapma abi.
<laughs>